Hava çok güneşli. Bugün getirdiğim kuşlar bunlar. İki tanesi hariç. Üç tanesi hariç pardon. Şurada bir kuşum var. O da arabadan dolayı oynuyorlar. Gel. Yumurtaya hazırlanan kuşlar geldi. Şuradaki şu maviyi yeni getirdim. Önde gideni yeni getirdim. Şunları yeni getirdim. Ben aslında kanadı bantlamayı hiç sevmiyorum. Hep çekiyorum kanatlarını. Çünkü çok kuş bantladım. Çok kuşum gitti. Çok kayıp verdim. Ondan dolayı artık eskisi gibi bantlamıyorum. Hep getirdiğim kuşların kanadını çekiyorum. Çektiğim kuşlar da zaten burada. Şu ikisi yavru, şu arkada giden ikisi yavru. Aynı anadan babadan. Biri erkek, biri dişi. Şurada erkeğim var. Şebap. Şurada dişim var. Çift, onlar takım. Mavi taklacım var. Genelde takladan gelemiyor ama ekrana <laughs> uydu. Oradaki ikisi çift. O ikisi de bir takım. Yukarıda Arap var. Bir tane de yavrudan büyüttüğüm var. O ikisi çift. Bir mavim var orada. Mavinin takımı gözükmüyor şu an. İki mavim var orada çift. Bugünkü kaydımızı